Değerli YouTube kanalımı izleyen canlar, bir videoyla daha beraberiz. Şu anda İstanbul'un yeni yapılan havalimanının yakınında araba sürüyoruz.
YouTube kanalınız mı var?
Öğrencimiz uzun yol yapmak istedi ve ta İstanbul Havalimanı'na kadar geldik. Öğrencimize de başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kendisi çok çalışkan, azimli, kararlı.
Ah, güzel sözler.
Böyle devam ediyoruz. Kasisleri 15 kilometre hızla geçelim. Hızımızı düşürerek, yavaşlayarak. Şimdi gaza geçelim. Diğer öğrencilere de tavsiye ediyor musun İlhan Hoca'yı?
Hocam, evet. Hocamızdan çok memnunum. YouTube kanalınız olduğunu bilmiyordum bu arada. Başarılar <laughs> takibe alalım hocam sizi.
Teşekkür ederim. Diğer öğrenciler de takip etsinler, değil mi?
Aynen öyle. Ben hiç araç kullanamıyordum. Uzun süre ehliyetim olmasına rağmen. Şimdi uzun yola çıkabiliyorum.
Aynen öyle.
Gayet memnunum.
Parklarımızdan da memnun musun? Parklarda çalıştık.
Evet, aynen öyle. İnşallah kendi arabamda devam edeceğim.
Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, şurada da Türk Hava Yolları'nın uçaklarını görüyoruz. Burası İstanbul Havalimanı. Yeni yapılan terminal. Güzel bir yolculuk oldu. Hem şerit değiştirme çalışmalarımız oldu. Hem ayna kuralları, hem şehir içinde kullandık, hem şehirler arası yolda kullandık. Çalışmaya devam edeceğiz. Mümkün mertebe uzun yollarda aynalarımızı iyi ayarlayıp iyi kullanmamız gerekiyor. İyi ayna kullanırsak iyi bir sürücü oluruz. Bu arada bu havalimanında da ben çalışmıştım. 1,5 sene önce de ayrıldık.
İnşallah iyi ayrılırsınız oradan.
Türk Hava Yolları Teknik. Benim için de bir sürpriz oldu bu tarafa gelmek.
<laughs> Anılar.
Bir anıları tazelemiş olduk bu tarafta. <laughs>
İnşallah anılarınız güzeldir hocam.
Güzel anılarım var. Yani yıllarım buralarda geçti böyle.
Rahattır aslında Türk Hava Yolları'nda çalışmak.
Vardiyalı iki sabah, iki öğlen, iki gece çalışıyorduk işte böyle. Kesik çizgiler ne anlama geliyordu? Şerit değiştirebiliriz.
Şey, evet.
Öndeki aracı sollama yapabiliriz anlamına gelir. Beyazla boyamışlar daha dikkat çeksin diye. Şu sağdaki işaret ne anlama geliyordu yolun kenarındaki?
Park yapılmaz.
Kesinlikle durmak, duraklamak, park etmek yasaktır anlamına gelir. O yüzden park yapamayız. Virajlarda dönüş hızımız kaç oluyordu? 30. Virajlarda dönüş hızımız 30. Kesinlikle virajlarda
Şeye girerken 15'te. Değil mi?
kasislere.
Kasislere girerken 15'te.
Şimdi virajlara Karayolları Kanunu kitapçığında yazar der ki virajlara girme hızınız 30 olacaktır. Adalara yaklaşırken mutlaka yavaşlamamız lazım. Adanın içinde dönen aracın öncelik hakkı vardır. Şu baktığımız zaman sağdaki veya soldaki tabelalar adayı dönene yol ver demek istiyor. Mavi ise adanın dönüş yönünü gösteriyor. Buradan geri dönüş yapalım. Adadan geri dönüş yapalım.
Hı.
Devlet konuk evi, yer hizmetleri diyor.
Hı hı.
İşte havalimanı da burası. Buradan tekrardan soldan geldiğimiz yönden geri dönüşümüzü yapalım. Evet değerli YouTube kanalı izleyicilerim. Uzun süredir video yüklememiştim. Artık düzenli olarak haftada bir diğer öğrencilerle çekmiş olduğum park çalışmaları, şerit kuralları, ayna kuralları, bunları hepsini çalışarak diğer videolarımızla beni takip edebilirsiniz. Aynalarımızı ayarlarken, sağ veya sol aynamızı ayarlarken öncelikle koltuğumuzu ayarlamamız gerekiyor. Koltuğa oturduğunda kolunu ileri uzattığında, bir ileri uzatabilir misin kolunu? Evet, şu şekilde olması gerekiyor. Kolumuzu ileri uzattığımızda kolumuzun bileği direksiyonun saat 12 kısmına geliyorsa doğru ayardadır. Koltuğumuzu ayarladıktan sonra ikinci işlemimiz mutlaka arabamızı çalıştırmadan önce emniyet kemerimizi takmamız gerekiyor. Emniyet kemeri bizim için çok önemlidir. Şimdi burada biz şerit değiştirelim. Sağ sinyalini ver.
Yavaş yavaş bir sağa geçelim. Yol müsait olduğu için sağa şerit değiştirdik. Gayet başarılı. Bir de orta şeride geçelim müsait olduğu zaman. Uzun çapraz. Önce aynadan bakıyoruz. Sola sinyalimizi veriyoruz. Orta şeride doğru aynadan bakarak, bir yola bir aynaya bakarak uzun çapraz yaklaşık 300-400 metrede şeridimizi değiştiriyoruz. Şerit değiştirirken
Burada da kasis varmış.
aynamızın sağ aynamızın veya sol aynamızın genelde sağdan sollamak yasaktır. Sağdan sollamak, araç sollamak yasaktır. Sadece şoför tarafından orta şeridi kullanarak devam edelim. Şoför tarafından öndeki aracı sollayıp tekrar onun önüne geçip şeridimizde devam ederiz. Normalde sol şerit Karayolları Kanunu'na göre boş kalması gereken şerittir. Sol şerit normalde ambulans, itfaiye, akut ekibi, organ nakil araçları, işte can kurtaran araçlar gibi araçların kullanması gereken şerittir sol şerit. Bir de öndeki aracı sollayıp tekrar orta şeride geçeriz. Normalde sol şerit sürekli boş kalması gerekir. Aynamızın ise sol tarafında baktığımızda şöyle göstereyim sağ aynadan %50 dışında ise hayır şerit değiştiremeyiz. %50 içinde ise evet şerit değiştirebiliriz anlamına gelir. Onun için aynadan baktığımız zaman arkadan gelen aracı aynanın %50 dışında görürsek hayır şerit değiştiremeyiz. Ama içinde görürsek şerit değiştirebiliriz. Hafif frenle geçiyoruz. Direksiyonu doğru tutma pozisyonumuz neydi? 9 çeyrek. Şimdi baktığımız zaman öğrencimizin baş parmakları içine girmiyor. Doğru tutma pozisyonu budur. 9'u çeyrek geçe. Otobanda, büyük yollarda mutlaka direksiyonumuzu 9 çeyrek tutacağız. 9 çeyrek direksiyonumuzu tuttuğumuz zaman bütün arabalarda şu vardır. Sağ ve sol elimizin parmak ucunda sinyal ve silecek kolları vardır. Sağ elimizin parmak ucunda silecek kolu, sol elimizin parmak ucunda da sinyal kolu vardır. Daha kolaylık olsun diye 9 çeyrek tuttuğumuzda bu silecek ve sinyal kollarını çok rahatlıkla kullanabiliriz.
Ve ekranı rahat görebilmemiz için üst tarafı, direksiyon simidinin üst tarafı boş bırakılır ki sürücü daha rahat görebilsin diye. Yolda giderken aynaları çok kullanmamız gerekir. Sağ ve sol ve dikiz ayna olmak üzere bütün aynaları çok kısa sürede sürekli takip etmemiz gerekir. Şu anda da havalimanından ayrılıyoruz. Yavaş yavaş Küçükçekmece'ye doğru gidiyoruz. Değerli YouTube kanalı izleyicilerim, ben genelde İstanbul'da Küçükçekmece, Bahçeşehir, Başakşehir, Bahçelievler, Halkalı bölgesinde ders veriyorum. Özel direksiyon dersi veriyorum. Diyorsanız ki ben de park edemiyorum, şerit değiştiremiyorum, araba kullanamıyorum diyorsanız beni arayabilirsiniz. Numaram 0532 307 18 39'dan İlhan Hoca diye ulaşabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Sormak istediklerinizi yorum bölümünden tekrar yorum yaparak bana park yapamıyorsanız ya da istediğiniz bir şey varsa oradan yorum yapabilirsiniz. Sağ sinyalimizi verelim. Hafif hafif sağ şeridi kullanalım. Evet, senin de söylemek istediğin şeyler var mıdır?
Hocam öncelikle çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bizim galiba son dersimiz.
Evet.
İnşallah trafik bana hazırdır. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet.
Size teşekkür ederim gerçekten. İhtiyacı olan herkes bence trafiğe çıkmadan önce ehliyet almak bize bir yere ulaştırmıyor bence. Çünkü çok rahat ve çok kolay ehliyet veriyorlar.
Evet.
Trafiğe çıkmak, bilinçli bir şekilde çıkmak çok önemli.
Aynen.
O yüzden bence herkes trafiğe çıkmadan önce dersini almalı.
Mutlaka park dersleri çok önemli.
Evet.
Başkasının aracına zarar vermememiz lazım soldan. Başkasının aracına zarar vermememiz lazım. Ve kendi aracımızı düzgün bir şekilde kendimiz park edebilmemiz lazım. Her zaman örnek vale bulamayabiliriz aracınızı park ettirmek için. Kendi aracımızı kendimiz park edebiliyor olmamız lazım.
Bir de İstanbul'da trafik başka bir şey zaten. Eğitimi olması gereken bir şey. Ne kadar sınavda kurallara da hakim olsanız İstanbul trafiği çok aktif ve sizin haricinizdeki insanlarla onların hareketlerinin de bilincinde varmanız gerekiyor.
Sadece yani ben çok eğitimliyim, çok güzel öğrendim, kurallara hakimimle İstanbul trafiğine çıkılmıyor maalesef. O yüzden çıkmadan önce ders almak çok önemli.
Aynen, çok önemli. Çünkü hayat çok pahalı. Her şey yerine geliyor ama can yerine gelmiyor.
Artık mal da yerine gelmiyor ama hocam.
Onun için mutlaka çevrenizde bulunan hocalardan, benden ders alın veya başkasından ders alın. Mutlaka özel ders alın. Özel direksiyon dersi yakın akrabadan öğrenilecek bir şey değil. Çünkü gönül ister ki daha uygun fiyat, düz de sağdan Arnavutköy. Gönül ister ki daha uygun fiyata dersler alalım ama yakıt masrafları çok yüksek olduğu için derslerin ücretleri de yüksek oluyor. Haliyle arabanın yıpranma payı, sigortası, vergisi, hocanın masrafı. O yüzden özel direksiyon dersleri biraz pahalı gözükebilir ama çok faydasını göreceksiniz. O yüzden bana YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tekrar numaramı veriyorum. 0532 307 18 39. Herkese sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, kazasız, belasız güzel yarınlar, trafikler diliyorum. Özel direksiyon dersi almak isterseniz arayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum.